beş bin çıksın. iki x hız geldi galiba. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta küre yeme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bugün sizin için kocaman olmaya çalışacağım. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi hemen iki yüz üç yüz olduk. Neymiş? Arkadaşlar şimdi ben kral olmaya çalışacağım. Ana beni yerler. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar oradakiler beni yiyebilir. Şimdi kralın yerine herhalde ortada daha çok büyünür diye düşünüyorum. Galiba ortada daha hızlı büyünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar onlar beni yiyebilir. Aa, yavaşladım mı? Sanki biraz yavaşladık. Ay. Az kalsın yiyordu. Aa. Arkadaşlar ya. Yemeyin beni ya. Arkadaşlar sesi kısacağım. Günlükten ne var? kırk bin var. Para var. Arkadaşlar şunlar beni yiyebilir. Korkuyorum ya. Bir de çok büyük oldum. Yenilirsem cidden hani çok kötü olacak. Şu an dördüncü sıradayım. Şu an ben hani herkes yiyebilir ya. Neler varmış? Benim kaç tane var şimdi? elli beş bin varmış. Bir bakayım neler var. Mesela ben şunu sevdim ya. Aa, satın aldım. Ha, takın. Aa, arkadaşlar ne güzel oldum. Hani gerçek hayattaki gibiyim.
Arkadaşlar şimdi bunu da aldım. iki milyonluk adam geldi oyuna arkadaşlar. Arkadaşlar arkamda bana benzeyen birisi var. Benim peşimde. Aa, spinimiz var. beş bin. Ah. beş bin de iyidir arkadaşlar. Örneğin bak şuradaki küçüğü yersem. Arkadaşlar şu yirmi yedi kaldığı yiyeceğim. yirmi yedi kaldığı yemem lazım. Gerçekten yemem lazım. Ama orada da üçüncü var. Arkadaşlar ne yapacağım ya ben? iki milyonluk sakın benim yanıma geliyor demeyin. Aa, beni yiyecek. Arkadaşlar bu benim peşimde. Ben onun peşindeyim. O da benim peşimde. Aha, peşimi bıraktı gitti. Arkadaşlar şimdi üçüncü oldum. Ama ben şunu yemek istiyorum. Canlarım. Şunu yersem güzel olacak. Ama yiyemiyorum. Ya ye şunu ya. Bıraktım artık peşini onun. Cidden yenemiyorum ya. Arkadaşlar şurada bak. Bak şurada. Aha gel. seksen üç K aldım arkadaşlar. Aha bak onun peşinde. Şurada bir kırk K'lık var. Onu yersem çok güzel. Hatta elli K oldu. Onu yersem dünya benim arkadaşlar. Yani bugün dünya benim oluyor yani. Arkadaşlar doksan dört bin olmuş. Ve ben bunu daha yeni fark ediyorum. Az kalsın kurban olacaktım. Aha geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Evet ana. Arka, arkadaşlar ya yemeyin. Ya gidin ya. Yemezsiniz beni. Arkadaşlar ya. Geliyor mu hala? Söyleyin. Gelmiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar beni yiyecekler diye korkuyorum.
Arkadaşlar yüz otuz iki bin oldum. Bir de on K boyut aldım. Arkadaşlar on K boyut aldım bir de. Şimdi şu yirmi bir K'lığı yersem güzel olacak vardı. sekiz binde şeyimiz gelmiş. Aslında şunu yesem ama yenilmiyor. Bak yenilmiyor. Çok hızlılar küçük oldukları için ama bana geldi. Kendisi bana kendisini feda etti arkadaşlar. Arkadaşlar ana dur be. Hız geldi, hız geldi. Aha. Bu hız sayesinde oluyormuş. Arkadaşlar aha korumadayım. Beni kimse yiyemez ha. Birkaç dakika bu koruma. Aha ama bu kısacıkmış. Ama daha uzun bir şey bekliyordum. Eğer iki yüz kırk yedi K'lık peşime takılırsa arkadaşlar çok kötü olacak. Arkadaşlar birinci oyundan çıktı. Bilmiyorum. Arkadaşlar oyundan çıktı. Birinciyim abi. Ben ne diyeceğim? Birinci olacağım demiştim arkadaşlar. Döndüreyim bir tane. beş bin çıksın. iki x hız geldi galiba. Ha, iki x boyut. Mağazadan e, kolon. Arkadaşlar şimdi onu yersem e, iki katı geliyormuş. Anladım yani şu an. Eğer onu yersem yani yüz K falan geliyor. iki yüz seksen altı K oluyorum. Haydi gel ama ya. Sütlü şeker vereceğim arkadaşlar.
İkinci.
Arkadaşlar onu da yedim ve yüz altı K'lık var. Onu yersem iki yüz K geliyor. dört yüz seksen dokuz K gibi bir şey oluyorum. yüz K'lığı yemem lazım arkadaşlar. Büyüyüp beni yiyebilir. Zaten yirmi dokuz dakika boyunca da şeyim var. Arkadaşlar yedim, beş yüz kırk üç bin oldum. Acayip büyüğüm şu an. Ee, arkadaşlar yani acayip büyük oldum. Yani beş yüz K boyut almadım hiç Robux. Aa, sadece bir on K Robux harcadım. Sadece bir on K Robux'la bu kadar. Nasıl büyüdüm ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar ya kocaman oldu. Şunu da yiyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı olduğu için onu yiyemeyeceğim. Arkadaşlar ee, bakayım neler varmış ee, kostümlerde. Ona göre beğendiğimizi alalım. Şimdi bizim beş yüz otuz binimiz vardı. Bu arada bu oyunun devamı gelsin mi? Evet, bence bu çok güzel. Melek de olabiliriz. Melek'i aldım. Ay yine takmadım. Kızıyorum artık. Arkadaşlar bir melek olarak videoyu kapatıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.